Hadi koçum. 3 kere tokatladım sırtını sıvazladım.
Erdem niye AWP almadın?
Cengiz yanıyor Fuat abi.
Amına koydum, tamam mı?
Ben bir...
Mitte.
Dön dön abi.
Evde.
Banana var.
Bana ne lan?
B2 kişi.
Abi.
Ya orospu.
B2 kişi, A'da 2 kişi. İkisi de midde.
<laughs> Cengiz öldün amına koyayım ya.
Deniz at bombayı, at bombayı, at bombayı, at bombayı. Ey yavrum ey. A bir kişi, B 2 kişi.
Bekle.
Dur abi. Burada Deniz.
Bu
Boş lan
Erdem.
nerede?
boş lan.
Erdem sağda, Erdem sağ.
Önünde önünde.
Sağ burada.
Sağ sağ Erdem. Evet.
Ay sikeyim ya.
Gel.
Solunda solunda. Bıçak.
Ananı sikerim.
Of of of.
Helal be.
Buna var ya 31 patlatılır kardeşim.
İnanmamıştım.
Buna 31 patlatılır.
Ah bombayı tutturdu.